Merhaba arkadaşlar, bugünkü adımımızda bize dair sayfasını yapacağız. Projemi çalıştırıyorum. Bu kısmı yapacağız arkadaşlar. Oldukça kısa bir ders olmasını umuyorum. Sanırım hazır. Bir bakalım ne yapmışız. Ana sayfayı bitirmiştik arkadaşlar. Alt sayfaları eklemiştik. Çözümler menüsündeki hatayı düzeltmiştik. Sosyal medya ikonlarını eklemiştik. Projemi durdurdum. Stil dosyamı açtım. Ayrıca bize dair sayfasını açtım. Bu kısmı siliyorum başlığı. Div class content text yazıyorum. Hatırlarsanız justify ile metinleri iki yana yaslamıştık. H2 diyorum. Bize dair. Buna da bir style verelim. Margin top 15 piksel olsun. Ana sayfamı açtım arkadaşlar. Şuradan iki paragraf alıyorum. Ekledim. Tekrar çalıştıralım. Bundan sonra kapatmamıza gerek yok. Bize daire tıkladım. Şu an bu şekilde. Şimdi yayındaki şu resim olayını yapalım. Görsel olayını. Bunun için arkadaşlar stil dosyama gidiyorum. Bu kısma geldim. Üçlü yorum satırı yaptım. Alt sayfalar diyorum. Hatta şunları da küçük yazalım. Alt sayfalardan bize dair diyorum.
Bu kısmı arkadaşlar footer'ın da altına yapalım. Şöyle biraz daha boşluk bırakayım. Nerede olduğunu görelim. Şimdi image left box adlı bir sınıf oluşturdum. Genişliği 300 piksel olsun. Yüksekliği 188 piksel olsun. Position relative float left ile sola yaslıyorum bu resmi. Ayrıca margin veriyorum. 15 piksel sağa, 15 piksel aşağı, 0 piksel, yani sol tarafa boşluk vermiyorum. Cursor pointer diyorum. Üzerine gelince bir şeyler olacağını belirtmek için. Background medium slate blue diyorum. Şu kısma koyuyoruz arkadaşlar. Div class image left box dedim. Sayfamı yeniliyorum. Şu an resim alanımızı oluşturduk. Burada olacak. Şu kısmı sildim. Daha sonra iki tane resim atıyorum arkadaşlar. Şunu açtım tekrar sayfamı. Image sunucu odası olmak üzere. Alt dediği arkadaşlar altta olacak. Bu şekilde yapmıştım. Şunları alt verelim. Alternative text. Sunucu odası diyorum. Bu da sunucu odası alt olsun. Şimdi bunlara sınıf eklemeliyiz. Bir çalıştıralım. Nasıl durmuş? İki tane resmimiz var arkadaşlar ama biz bu şekilde istemiyoruz. Üzerine gelince Türkiye'nin en güçlü sunucu altyapısı gözüksün istiyoruz sadece. Bu yüzden bir hover efekti yapmalıyız. Hemen CSS kodlarıma döndüm. Image left top diyorum. Sınıf oluşturdum. Genişliği 300 piksel olsun. Yüksekliği önemli değil. Position absolute, kesin bir konumlandırma veriyorum. Top 0 diyorum. Border radius de veriyorum bunlara 0, 24 piksel 0, 24 piksel, hatta şöyle yapalım sadece.
Box shadow veriyorum. Merkezde olsun. 2 piksel blur olsun ve siyah olsun diyorum. Tabi transition da vermeliyim bunlara. Biraz daha aşağı ineyim şöyle. Sadece opacity'sine vereceğim arkadaşlar bunu. 0.5 saniye, yarım saniyede olsun. Ease in out olsun. Tabi bu yukarıda olacak. Bunun sebebini söyleyeceğim. Z-index ile yukarı aldık bunu. Nokta image left bottom diyorum. Altta olacak resmimi seçiyorum. Yine genişliği 300 piksel olsun. Position absolute. Kesin konumlandırma. Top 0. Z index 1 olsun diyorum. Bu altta olacağı için çünkü. Bu yukarıdaydı arkadaşlar. Sınıflarını verelim. Image left top diyorum. Bunu kopyaladım. Altta olacak için bottom diyorum. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sadece sunucu odamız yukarıda. Sloganımız ise aşağıda. Bunu sağlayabilmek için image left top pseudo class kullanıyorum. Hover olduğu zaman opacity'sini 0 yap diyorum. Zaten transition da vermiştik. Tekrar yeniledim. Üzerine geldiğim zaman artık alttaki resmim gözükecek. Burada yaptığımızı söylüyorum arkadaşlar. Image left box oluşturduk. Bu iki resmin içine alacak şekilde image left box oluşturduk. Özellikleri 300'e 188 ebatlarında position relative float left ile metin içinde sola hizaladık. Tabi şuradaki boşlukları da verdik. Sağ 15 piksel, aşağı 15 piksel verdik. Yukarı ve sola 0 margin verdik. Yani dış boşluk verdik. Dış boşluk vermedik yani. Cursor pointer dedik. Üzerine gelince el simgesi çıksın. Şu an gördüğünüz fare kursörü, fare imleci el şeklinde olsun dedik. Cursor pointer ile. Image left top dedik. Bunu resim için yaptık arkadaşlar. Width'ine 300 piksel dedik. Position absolute top 0 ile bu konteynerin içinde yukarıda olsun dedik. Aynı şekilde alttaki içinde de aynısını dedik. Yani üst üste bindiler arkadaşlar absolute'le, position absolute'le. Fakat bu üst üste binmesinde yukarıda olmasını sağlayan z-index değeri. Çünkü bildiğiniz gibi HTML kodlarında alta yazılan üstte gözükür. Örneğin Ctrl KC diyorum. Şöyle KC dedim. Buraya tıkladım. Buraya da Ctrl KC dedim. Yorum satırı yaptım. Tıkladığım zaman tekrar yeniliyorum sayfamı. Bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Ctrl K U ile yorum satırından çıkartıyorum. Tekrar yeniledim. Ve artık resmimiz yukarıda gözükecek. Şunu tekrar Ctrl KC ile kaldırıyorum. Eğer Z-index kullanmazsam Türkiye'nin en güçlü sunucu altyapısı en üstte gözükecek. Bunun sebebi biraz önce söylediğim gibi alta yazılan her zaman en üstte gözükür. Örneğin şunun yerlerini değiştirelim. Bu sefer sunucu odası yukarıda gözükecek. Tabii şu Z indeksi de kaldırmalıyız. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Hatta bunlara da gerek yokmuş. Sadece mantıken bilin. İki şekilde de yapılıyor gördüğünüz gibi. Tekrar yeniledim. Bu şekilde bize dair sayfasını oluşturduk. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki adımımızda düzeltiyorum. Referanslar sayfasını yapacağız. Hemen bakalım. Gördüğünüz bu uygulamayı yapacağız. Bu da harici bir bileşen arkadaşlar. Meriloğlu'nun hazırladığı. Bunu arkadaşlar, bu özelliği, örneğin bir nesnenin üzerine gelince diğerlerinin aynı şekilde değişmesini sağlayan JavaScript kodlarını kendi tasarım dosyanızda farklı bir bileşen olarak kullanabilirsiniz. Bu yüzden saklayın derim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.